Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hesap çalan hırsızları engelleyeceği e, silme hesaplarını sildirmeye çalışacağım. Bu videoda e, kadar istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Saatlerce bekledim yağmurun altında.
Hadi geçelim.
Görmeliyim seni hava karardığında.
Bye.
Devam et. Ha. Şimdi ekranı tekrardan açıyorum.
Bulabilir miyim seni kalabalığın arasında?
Ha. Evet.
Gidebilirim dönüp arkama bakmadan.
Hadi. Efendim taş lazım.
Oldu dileklerim doldu.
Efendim, evet kardeşim taş alacağım. Ta Yalan mı?
Yıldızın altından dostum, ihtiyacın var mı dostum?
Rajan.
Bana vaat eden harbi harbiden sıkı kalbeden, veren kaybeder, aşk kayda değer, sen katma değer. Ben vermeyen verse de sikilen hayat ikilem. Tek buna değer, tek buna veren, ses buna gelen, ses bana verilen. Nerede verirler tüm basirle tüm zamanlar boşuna gider.
Arkadaşlar, sen maalesef hesap çalmak yasak, hesaplarını gösterir misin
Kafamda ahtı vefa, yanımda kalana bak.
Tamam kardeşim giriyorum.
Canımı sıkan adam sonunda kaçışacak. Saatlerce bekledim yağmurun altında.
Hesap çalmak yasaktır, hesaplarını göster.
Görmeliyim seni hava karardığında.
Oğlum ya. Gök ne?
Bulabilir miyim seni kalabalığın arasında?
Abi bir doğru kod verdiğiniz yok zaten. Hepsi.
Gidebilirim dönüp arkama bakmadan. Ne olur artık ağlama, buna dayanamam. Annem dedi oğlum artık bak yoluna. Bakıyorum annem için, bakıyorum alem için, savaşırım alem için, hepimiz için. Savaşırım sabaha kadar, karşıma kimse çıkamaz. Beni kimse yoramaz.
Sen maalesef hesap çalmak yasak, hesaplarını gösterir misin yazdım.
Saatlerce bekledim yağmurun altında.
Gelecek. Kesin abi.
Görmeliyim seni hava karardığında.
Mehmet de kesin yanlış kod verecek. Mehmet şimdi yanlış kodunu izliyoruz hadi.
Bulabilir miyim seni kalabalığın arasında?
Abi olur mu bir hesap çalmak yasak?
Gidebilirim dönüp arkama bakmadan.
Dedim.
Nur Türk Yılmaz'ın yanlış kodunu izliyoruz. Nur Türk Yılmaz. Kodunu ver, yanlış vereceksin. Nur Türk Yılmaz. Bakın direkt yanlış kod verecek. Tamam he tamam. Böyle kod. Ya doğru ya. Gerçekten doğru.
Yağız Akyol'da.
Görmeliyim seni hava karardığında.
İzleyin yanlış kod. Yağız Akyol yanlış kodu ver. Hadi. Hadi kesin yanlış olacak yani.
Oldu, dileklerim doldu.
Doğru bile verse yanlış kod gelecek.
Yıldızın altından dostum, ihtiyacın var mı dostum?
Yağız Akyol. Ver bakalım kodu.
Bana vaat eden, harbi harbiden, kalbeden, veren kaybeden, aşk kaydeden, sen katma değer, ben vermeyen verse de sikilen, hayat ikilem.
İzleyin arkadaşlar. İki saattir burada yanlış kod verdiler, bu da yanlış.
Tek buna değer, tek buna veren, ses buna gelen, ses bana verilen, nerede verilen, durmasın tüm zamanlar boşuna gider.
Arkadaşlar Arkadaşlar benim e, ne ne yapma ya.
Kafamda vefa, yanımda kalana bak, kanımı sıkan adam sonunda kaçışacak.
Ondan
Saatlerce bekledim yağmurun altında.
Öğretmenlerini
Yapar.
Görmeliyim seni hava karardığında.
Yaparım kanka. Miş bana diyen ne?
Bulabilir miyim seni
Anne!
Bekle şununkini de.
kalabalığın arasında?
Videodayım.
Gidebilirim dönüp arkama bakmadan.
İlayda. yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir.
Ne olur artık ağlama, buna dayanamam.
Cemal.
Annem dedi oğlum artık bak yoluna.
Kodu söyle kanka. İlayda kodu söyle.
Bakıyorum annem için, bakıyorum alem için.
Selam kardeşim, hesapta yazarken hesaplarını senin yazdım.
Savaşırım alem için, hepimiz için. Savaşırım sabaha kadar, karşıma kimse çıkamaz. Beni kimse yoramaz.
Benden.
Bana sormadılar.
Aha. beş beş yüz seksen yedi.
Saatlerce bekledim yağmurun altında.
Sen de
Görmeliyim seni hava karardığında.
Yalan kardeşim.
Bulabilir miyim seni
İnternetim
Ben sesimi kapatıyorum, siz Kemal'leri.
kalabalığın arasında? Gidebilirim dönüp arkama bakmadan.
silmezsen anasın bir tanesini silmedim.
E-postayı ver.
Oha! Bir tanesini silmedim. Sil. Sil lan sil. Sil lan. Öyle kal.
Sil. Sil. Hesap çalmış mı? Çalmış. Bu hesabı çalmışım.
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu.
Silerim.
Çok derin hislerim oh.
Arkadaşlar siliniyoruz.
Al sildim.
Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Gitmedi, bitmedi, bitirmedim.
Kapat. Hı.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken
Takip
Bu bir tane hesap çalmış.
hep böyle hissettim,
Beni sildi yani.
ettiğin için çok sağ ol.
böyle hissettim.
Sildi melek. Sildirdim yani.
Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık
Yayını kapat ve
böyle hissettim.
Sana alıyorum. A M R R. Alıyorum ben.
Yayını kapatmıyorum. Konuşacağım çekiyorum. Hmm. Bombalar. Titremezsin sen sana. İstediğim kadar yalvar. Ağla, gülme,
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık
Herkes altında hesabına çalışıyor.
Bakalım. Bakalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları aç, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.